Selamünaleyküm. Sevgili arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Günümüz aydın olsun, sofranız bereketli olsun. Sevgili takipçilerim, sevgili sevenlerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, dünkü videomda da gördünüz ya, biberleri topladık. Değişik değişik şartlarda, değişik değişik yerlerde kullanacak arkadaşlar. Leyla Sultan dolma dolduruyor. Ben de bu biberlerden şöyle temizleyeceğim arkadaşlar.
Domates bugün çıktı.
Yağda sirkeyle pişireceğim bunları, kaynatacağım. Kavanozlara koyacağım. Yağlı turşu yapacağım arkadaşlar. İlk defa deniyorum. İnternette gördüm, herkes yapıyor. Ben de deneyeceğim arkadaşlar. Ben de yapacağım.
Şuradan geçeyim mi? Domates getireceğim.
Geç. Yavaş. Durumlar böyle arkadaşlar. Hadi bismillah başlayalım. Şimdi biberlerin şöyle kafasını kopardım. Şöyle ikiye yaracağım. Sevgili arkadaşlarım. Önce içini, tohumlarını, çekirdeklerini çıkaracağım arkadaşlar. Sizler ne gördünüz, ne yaptınız arkadaşlar, iyi misiniz? Allah'ım iyilik, sağlık versin. Sevgili sevenlerim, sevgili takipçilerim. Bizde durumlar böyle. Leyla Sultan 2 gündür ekmek yapıyordu. Bugün evdeyiz. Bugün de Leyla Sultan dolma dolduracak. Ben de bu biberleri yapacağım. Bakalım gün ne gösterecek. Şartlar ne gösterecek. Havalar soğudu. Bugün biraz iyi hava. Dün acayip soğuktu. Soğuk alacak diye korktum, biberleri topladım. Daha çok da biraz şöyle kabasını topladım arkadaşlar. Soğuk alırsa bir şeye yaramaz. Sevgili sevenlerim, sevgili takipçilerim. Durumlar böyle. Kışlık hazırlıklara devam.
Bunu ben ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Nasıl olduğunu, nasıl olacağını da bilmiyorum ama yapan arkadaşlardan gördüm. Çok güzel oluyor. Yemeklerin yanında çıkarıyorum. Turşu. Yani turşu oluyormuş bu. Yağlı turşu diyorlar bunu arkadaşlar. Ben de iyi bilmiyorum da deneyeceğiz. Biber çok olduğundan hepsinden deneyeceğiz arkadaşlar. Bunlar biraz da acı ya. Nasıl edecek bilmiyorum. Bayağı bir acı. Yo, fazla da acı değil. Acı da var içinde de. Dünkü videoma yorum yapanlara teşekkür ederim. Allah razı olsun. İzleyenlere. İstanbul'da bacım var. Songül'üm var. Anamın Songül'ü. Sudiye bacım var. Güzel yorumlar yazmış. Teşekkür ederim kendine. Yorum yazan herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Durum böyle işte. Allah kısmet ederse, ölmez canımız sağ olursa bunları kışın azar azar eşine dostuna tüketecek arkadaşlar. Kışın gelen misafirlerimizle. Sevgili sevenlerim, sevgili takipçilerim. Maşallah biberimiz çok bu sene. Domatesimiz olmadı da. Domatesimiz bir hastalığa uğradı arkadaşlar. Canavar otu diye bu hastalık var arkadaşlar. Domateslerimizi bitirdi. Her sene çok güzel domatesimiz olurdu. Bu sene olmadı. Gene de ucundan kıyından şükürler olsun. Muanete muhtaç olmayacak kadar vardı da azdı yani. Seneye bakalım değişik bir yöntemler uygulayacağım. Bir de öyle deneyeceğiz arkadaşlar.
Kevser Hanım, Ahmet Bey, güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Oğuzhan'ım, paşam. Sen de güzel yemekler yapıyorsun Oğuzhan. Paşam. Taze fasulye yapıyorum. İrmik helvası yapıyorum. Kek yapıyorum. Dünkü bidon dolu doluydu. Çok güzeldi. Eline sağlık. Tavuk ciğeri kavurman süperdi. Sevgili arkadaşlarım, isimlerinizi tek tek okuyamıyorum. Buradan hepinize selam olsun. Yurt içi, yurt dışı tüm sevenlerime selam olsun arkadaşlar. Efo dayınız her gün kendine bir iş buluyor. Bugün de biberden şey yapacağım.
Şöyle.
Turşu yapacağım. Yağlı turşu. Arkadaşlar biraz da seçtim. Onu da biraz sonra ocak yakacak. Dışarı ocağı yakacak. Hem yemeğimizi pişirecek hem de biber çözleyecek arkadaşlar. Onu da dolaba koyacağız. Patlıcandan karnıyarık yapacak. Onu da koyacağız. Bugün Leyla Sultan'la işimiz bu.
Bunun içinde şuna koyayım da dolmanın içine koyacağım.
Aşağıda iyi domates vardı, 5-6 bulamıyorum.
Şu iyi. Şunları dolduracağım, sert oluyor. Bunlar yerim olur dolmanın içine.
Arkadaşlar akşam bir misafirliğe gittik arkadaşlar. Aksaray'a. Aksaray'da benim kuzenim var. Dayımın oğlu.
O biraz rahatsızdı. Ona geçmiş olsuna gittik. Leyla, ben, gelin, Kudüs'ü, oğlum. Dördümüz gittik. Vardık hoşbeş. Hoşbeşten sonra işte zaten biz yemeğimizi yedik gittiydik. Karnımız toğdu. İsrar ettiler yemek falan dediler de yok dedik, bizim karnımız tok. Çay içeriz dedik. Dayımın gelini bize çay hazırladı. Oturduk sohbet ediyorduk. Dayımın oğlunun telefonu çaldı bir iki sefer. Telefonun karşı tarafındakiler kahve arkadaşlarıymış arkadaşlar. Yani kahve ortamının arkadaşlarıymış. İşte hadi gel falan diye arıyorlar. Bu da dedi ki geliyorum işte az sonra geliyorum falan. İki üç sefer çaldırdılar. Çaylar doldu. Birer bardak içtik. Bizim dayıoğlu ben dedi 5 dakika şunlara bir bakayım geleyim. Ne diyorlar dedi. Telefondan dedi arayıp duruyorlar dedi. Biz de iyi git bak gel dedik. Gitti. Biz evde oturuyor. Oğlu var bir. Ali. Hanımı, ben, Kudüs'ü, Leyla Sultan gelin. Oturuyor, çay içiyor. Bizim dayıoğlu gitti. Gitti biraz gecikti, gelmedi. Ben de Kudüs'üyle Ali'ye dedim ki gidin şuna bakın gelin, ne oldu dedim ya. Bakmaya gittiler bunlar da. Evinin yanında kahve var arkadaşlar. Bu bizim dayıoğlu gitmiş kahveye oturmuş okey oynuyormuş.
<laughs> Nasıl beni?
Adam bizi evde koymuş misafirleri. Gitmiş kahveye oturmuş okey oynamaya başlamış. Çocuklara dedim gidin bir bakın gelin ne oldu geç kaldı diye. Gitmişler bakmışlar ki okey oynuyor. Okey'e dörtlü oturmuşlar. Arkadaşlarıyla. Çocuklara ısrar ettim. Gidin dedim bir resmini çekin. Kısa bir videoya dedim ya da resmini çekin gelin dedim. Utanmışlar, çekememişler resmini. Neyse arkadaşlar. Çay içtik. Zaten saat 6.30'da mı 7'de mi gittiydik? Bir saat falan oturduk. Baktık gelen yok giden yok. Adam oturmuş kahvede okey oynuyor. Biz de kalktık geldik arkadaşlar. He, çocuklar bakmaya gitti ya. O zaman çocuklara demiş ki sigaramı getirdiniz mi demiş. Sigarasını evde unuttu gittiydi. Sigaramı niye getirmediniz demiş. Bunlar da hiç bozuntuya vermemişler. Çıktılar geldiler geri. Böyle bir olay geçti arkadaşlar başımızdan. Benim dayımın oğlunu biz ziyarete gidiyor Aksaray'a. 30 kilometre yere. Yorgun argın. Ben akşama kadar burada bahçede çalıştım. Videoda gördünüz ya, biber topladım. Leyla Sultan da ekmekteydi, kız kardeşimin ekmeğinde. O da orada yoruldu. Kutlusu inşaattaydı. O da orada yoruldu. Yorgun argın biz dayıoğlunu yoklamaya gittik. Dayıoğlu da bizi evde koydu gitmiş kahveye oturmuş okey oynuyor. Ya arkadaşlar durumlar böyle işte. Nereden nereye geldik arkadaşlar? Aynı olay bundan 15 sene önce falan bir daha geldi başıma benim. İstanbul'da bir arkadaşımızın, çocukluk arkadaşım. Kendisi Gülağaçlı. İstanbul'da oturuyor. Onun da amcasının oğlu var orada. İkisi amcaoğlu. Karşılıklı komşular. Ben onun evine gitmiştim.
O da dedi ki Muhsin öbür arkadaşın ismi de Muhsin abi çağırıyor dedi. Yemeği yedik. Ahmet'in evinde yemeği yedik. Çaya dedi Muhsin abi çağırıyor dedi. Çaya oraya gidelim dedi. Kapı komşu. Aynı apartmanda oturuyorlar. Şöyle kapı komşu. Aynı apartman. Yemeği yedikten sonra oraya geçtik. Arkadaşın evine. İkisi de çocukluk arkadaşım. Aile dostuyum. Neyse gittik. Hanımı sağ olsun çayladı bizi, çorbaladı. Çayımızı içtik. Sohbet ediyor böyle oturuyor. Otururken o Muhsin dediğim arkadaş kayboldu. Yani oturduğu yerden kalktı dışarı çıktı. Allah var ya ben lavaboya falan mı gitti dedim. Ya da namaz kılmaya falan mı gitti dedim. Kendi kendime biraz ağırdan aldım. Baktım gelmedi bu namaz şeyi geçti. Namaz kaç dakikada kılınacak? Hanımına sordum. Muhsin nereye gitti dedim. Namaz mı kılıyor dedim. Yok dedi abi ya Muhsin yattı dedi. Çok oldu yatalı dedi ya. Adam bizi evde koymuş gitmiş yatmış. Hatta dedi horultusu tam mutfağa geliyor dedi. Uyudu dedi. Böyle bir de İstanbul'da komşuluk yaptık arkadaşlar. Böyle bir hikaye de başımdan orada geçti. Ya arkadaşlar neler oluyor neler. Adam bizi evde koydu gitmiş yatmış. Öbürü de bizi evde koydu gitti okey oynamaya. Benden mi var suç? Onlardan mı var bilmiyorum. Ya arkadaşlar durumlar öyle. Sevgili takipçilerim, sevgili sevenlerim. Yaşadıkça neler görüyor neler.
Acı biber ama elin yanar.
Vallahi yansa da şişse de yapacağım. Kapıya koydum. En az şöyle bir 3-4 kavanoz yapayım da bir deneyelim. Hoşumuza giderse seneye çok yaparız arkadaşlar. Daha ilk defa yapıyorum ya. İlk olduğu için çok yapamıyorum. Cesaret edemiyorum. Bir de biberler çok acı. Şöyle bir 3-4 kavanoz yapayım da deneyelim. Ölmez canımız sağ olursa, hoşumuza giderse seneye çok yaparız. Sevgili sevenlerim, sevgili takipçilerim. Sizler ne ördünüz, ne yaptınız, iyi misiniz? Allah'ım iyilik, sağlık versin. Sevgili dostlarım, havalar soğudu bizim burada. Kış geldi. Sobalar kurulacak.
Kurdu çoğu, kuruyor dün
Çoğu kurmuş sobayı. Da daha düzelir hava ya. Şimdiden soğuk olmaz. Dün acayip soğuk vardı. Biberleri soğuk alacak diye ödüm sıktı. Yani üstünü neye kapatacak bir şey değil. Çok bahçenin her bir köşesinde biber var. Ama bir ağırlığını topla dedim yani. Çoğunluğunu topladım da. Daha da var. Kızarmadı arkadaşlar. Şimdiye çoktan kızarması gerekiyordu. Havalar bir ısınmadı ki. Sırtımız hiç kızmadan geri kış geldi arkadaşlar. Mevsimler ikiye düştü arkadaşlar. İlkbahar son kalktı. Yaz, kış. İki mevsim oldu. İklimler de değişti. İnsanlar da değişti. Eskiden 4 mevsim yaşardık. Şimdi ikiye düştü. İkisi kalktı. Baharı görmeden yaz geldi geçti derler ya, aynı öyle oldu arkadaşlar. Hayırlısı. Yapacak bir şey yok. Cenab-ı Allah emrini işler. Nasıl yönlendirir, nasıl yaşatırsa öyle yaşayacak. Canı sağ olana.
Dün kömür aldım arkadaşlar. 2,5 ton. Yani 100 torba. 10 liralık, söyleme sahip 10 liralık. Torbası 100 liraya geliyor arkadaşlar. O da daha birinci sınıfta değil, ikinci sınıf. Birinci sınıf alsan daha pahalı. İkinci sınıf aldık. Torbası 100 liraya geliyor. 100 torba aldım. Bu sene soba iki yanacak. Gelin var. Geçen sene 1,5 ton aldıydım. Kıl payı yetişti. Bu sene 2,5 ton yine gitmez de. Bakalım. Tezek çok. Tezek yakarız işte arkadaşlar. 100 çuvaldan fazla tezek var. Tezeği biliyor musunuz? Kuyruklu dağın kömürü.
<laughs> Kuyruklu da.
Kuyruklu dağın kömürünü bilen var mı?
Kuyruklu dağda inek mi?
Kuyruklu dağ inek arkadaşlar. Kuyruklu dağ. İneğin malzemesinden tezek yaptık. 100 çuvaldan fazla. Azıcık da tezek yakarız. Odunumuz çok, Allah'a şükürler olsun. Odunumuz çok da işte karışık karışık yakacak tezek, kömür, odun. Sevgili arkadaşlarım, doğalgaz bir gelseydi. Doğalgazın inşaatı başladı. Kasabanın belirli yerlerinde çalışmalar var. Ana hatlar döşeniyor. Ama bizim buralara ne zaman gelir? Nasıl gelir? Alabilir miyiz? Alamaz mıyız? Daha bir de o sıkıntı var arkadaşlar. Abone olmaya başladılar. Bismillah. Vay anam vay. Vay. Arkadaşlar videonun devamında görüşürüz. Bu biraz uzun sürecek.